Kumar oynama bozukluğu geliştiren kişiler belli bir süreçten geçer. Bu süreç dört aşamadan oluşur. İlk aşama kazanma aşamasıdır. Bu süreçte kişi kumar sürecine bir kazançla başlar. Zamanla oynama sıklığı ve oynama miktarı artar. Kişi kumarı boş zamanlarında yaptığı bir aktivite olarak görmeye başlar. Günlük hayattaki stresten, günlük hayattaki problemlerden bir kaçış olarak kumara yönelir. Kişi kumardaki kazançları şans yerine kendi becerisine atfeder. Kayıplardan daha çok kazançlara odaklanır. İkinci aşama kaybetme aşamasıdır. Bu süreç genel olarak büyük bir kayıpla başlar ve kumarda kaybedilen para yine kumarda kazanılmaya çalışılır. Borçlanmalar, kredi çekmeler bu dönemde başlar ve ilk aşamadaki beceri faktörü yerini şanssızlığa bırakır. Yani kişi kazançlarını beceriye atfederken kayıplarını şanssızlığa atfeder ve bir sonraki elde bu şanssızlığın gideceğini, şansın tekrardan kendisine geleceğini ve kumarda kaybettiğini kumarda kazanabileceğini düşünerek oynamaya devam eder. Ancak bu borçları daha da arttırır. Kişi bu süreçte yalan söylemeye başlar. Aile ilişkileri, çevre ilişkileri, işlevselliği bu dönemde bozulmaya başlar.